Bu gördüğünüzde Laden Gülü. Laden Gülü ne işe yarar? Bununla ilgili Almanya'nın Saarland eyaletinde klinik araştırmaları yapılmıştır. Yapılan klinik araştırmalarda atopik eksema, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı eksemaya karşı etkili olduğu belgelemiştir. Bununla ilgili klinik araştırmasını Saarland eyaletinden Profesör Doktor Günter Wiese hastalar üzerinde denemiş. Bunun birleşiminde metilbutason ve e, etilbutason diye iki tane etken var, madde var. Bu hem antiviral, antibakteriyel, antimikozitik, yani bakteri, virüs ve mantarları yok edici özelliğe sahiptir. Artı e, Anadolu Üniversitesi, yani Eskişehir, burada uzmanların e, yapmış oldukları bir çalışmada gastriti iyileştirdiği belgelemiştir. Gastrite karşı etkili. Yani gastrit, ülser, reflü gibi rahatsızlara sebep olan Helicobacter pylori isimli bakteriyi yok edecek antibakteriyel özelliklere sahip. Klinik araştırmalarla etkisi ispatlanmıştır. Laden gülünün herhangi bir etkisi yok.